Biz bu dini konuları her yerde gündeme getiriyoruz. Tabii ki karşımıza dindarlar çıktığı gibi dinsizler de çıkar, değil mi? Bir adam doktor olduğu müddetçe karşısına kim çıkacak? Hastalar çıkacak. Mesela bir gün diş doktoru, bir dişçi vardı bizim orada Yusuf diye. Bu adam doktor değil ama pratisyen, ama doktorlardan çok daha iyi biliyor. Tabii o zamanlar yeni bir kanun çıktı. Doktor olmayana dişçilik yapmak müsaade edilmiyor. İlla bir doktorun diploması orada asılacak. Doktor ağzına soktu falan şey yapmıyor, bir şey yapmıyor ama orada duruyor. Ben de Yusuf'a gittim, baktım yok orada, doktor oradaydı. Dedim Yusuf Bey nerede? Dedi bir yere kadar gitti, yarım saat sonra gelecek. Şimdi yarım saat o, gitsen dükkanıma git gel yarım saat. Orada oturayım bekleyeyim dedim. Tabii bekleyince de ben durmuyorum. Alışmış kudurmuştan beterdir. Alışmış konuşmaya, ya okurum ya konuşurum ya uyurum. Dedim kardeş, bak siz dedim dişçisiniz. Size diş yapmak ne kadar zor. Bak bir sürü makineler, aletler, zımbalar, kerpedenler, matkaplar. Bir diş yapıyorsunuz. Koskoca şey bas yatıyor adam ya kap falan. Dedim Cenab-ı Allah için diş yapmak ne kadar kolay. Her canlının üretim şeyi ağzının içinde. Köpeğe, köpeğe uygun diş. Eşeğe, eşeğe uygun diş. Kuzuya, kuzuya uygun diş. Arslana, arslana uygun diş. Hayvanına göre diş, adamına göre diş. Allah'ım dedim, kudretine bak. Öyle yaptı. Öyle. Bekliyordum ya hakikaten öyle falan. Bir meraklansın, hiç gıdıklanmadı bile. Sonra dedim kardeş şuna da çok hayret ediyorum dedim. Bütün insanların dedim burnu aynı yerde. Bak benim burnum burada. Amerika Cumhurbaşkanı Reagan, Reagan'dı o zaman. Reagan'ın da burnu burada. Bak Rusya'nınki de burada. Bulgaristan Patakovic'in de burada. Süleyman Demirel'in de burada. Bütün burunlar burada. Kedinin de burada, köpeğin de burada, devenin de burada. Ya bu ne demek dedim. Ne büyük bir olay. Tabii ki evrimin bir kuralı dedi. Müslüman olmaya niyeti yok adam. Evrimin bir kuralı dedi. Ben de böyle yaptım. <laughs> Öyle bir alaylı güldüm ki sorsun diye. Dedi sen dedi evrime inanmıyor musun yoksa? Ya dedim ben evrime inanıyorum ama benim evrimim ben sana anlatabilirim. Senin evrimin ne bilmiyorum dedim. Mesela benim evrimimi anlatayım bak dedim.
Mesela dedim, bakkalda ve fırından bir ekmek aldık. Bu ekmek bize gelinceye kadar ne kadar evrimler geçirdi. Köylü aldı buğdayı eline, elini evirdi, çevirdi, toprağa serpti. Sonra, sonra toprağın altını üstüne çevirdi. Sonra evirdi, çevirdi, devirdi. Tarlayı düzeltti, tırmıkladı. Sonra bekledi bir müddet, ekinler yeşerdi. Sonra büyüdü, sonra sarardı. Gitti onları devirdi. Bakıyor şimdi böyle. Sonra aldı demek ekinleri harmana götürdü. Attı atların ayakları altına. Düven vardır altında çakmak taşları böyle. Günlerce evirdi, çevirdi, devirdi. Evirdi, çevirdi, devirdi. Güzel bir kıydı dedim onu. Sonra bir yığın yaptı. O anda ilham geliyor ha. Vallahi onu başka hiçbir yerde söylemedim. İlham geliyor. Ondan sonra aldı eline yabayı. Yaba derler o harman savunu. Şöyle bir evirttiriyor. Buğdaylar ağır olduğu için bu tarafa devriliyor. Saman hafif olduğu için rüzgar da püf diye esiyor. Bu tarafa eviriyor. Sonra dedim buğdayı aldı, değirmene götürdü. Attı taşların altına. O taşlar evirdi, çevirdi, devirdi, evirdi, çevirdi, devirdi, evirdi. Un haline getirdi. Sonra aldı unu eve getirdi. Koydu eleğin üstüne. Evirdi, çevirdi, evirdi, çevirdi. Kepeğinden ununu ayırdı. Sonra bastı suyu üstüne. Evirdi, devirdi, yoğurdu, çevirdi. Hamur haline getirdi. Sonra parçalara böldü, fırına attı. Üstü kızarında altını çevirdi. Buyurun. Bak dedim bu ekmek bize gelinceye kadar ne kadar evrimler geçirdi. Ama hep eviren çevirenler akıllı insanlar. Öyle kendi kendine evrilmedi. Bazı komünist öğretmenler var. Çocuklar, bu görmüş olduğunuz buğday zamanla evrimleşerek ekmek olarak bize gelecek dese kim inanır buna dedim. Buna kimse inanmaz. Eşek bile inanmaz buna. Bunu iddia eden de eşşoğlu eşektir. Ne dedi biliyor musun? Çok orijinal bir yanıt verdiniz dedi. Başa göre tıraş. Allah bereket versin. İyisiniz değil mi? İyiyiz tabii ya. Bundan daha iyi ne olacak? Bayan bir şeyler öğreniyoruz. Hem neşeleniyoruz. Ya. Adam pankartları almış gidiyor. Aslan Galata, Aslan Galata. Binlerce insan. Galata tabii. Ondan sonra o pankart sopalarına <laughs> yumuluyorlar futbolculara. Ulan hainler sattınız bizi.
Hiç camide cemaatin hocayı dövdüğü var mı? İşte bize çok uzun okudun, yorgun. Demek ki bunların muhabbeti de sahte. Her şey sahte. Tabii. Her gece neşeliyiz. Her gece maçımız var. Hep beş sıfır şeytanı yeniyoruz elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun. Kim Kur'an okuyacak? Sen mi? Gel. Otur oğlum. Gel canım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah Allah, Allah Allah.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك
Allah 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 Allah.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah Allah.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه
Ya Allah ya.
وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin aziz, şerif ruh-i saadetlerine ve bütün Peygamberi İzam Hazaratının ervah azizelerine, bütün sahabe-i kiram, tabi'in, tabi-i tabi'in, müçtehidin, müfessirin, aktabin, kuttubin, bütün evliyaullah'ın ruhlarına, Üstadımız Bediüzzaman Said Hazretleri'nin aziz ruhuna, buraya uzaktan yakından gelen kardeşlerimizin, ahirete irtihal eden anne baba ecdatlarımızın ruhlarına, bütün ehli imanın ervahına, El Fatiha teması.